Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabı sayfa seksen birdeki uygulamayı yapacağız. Uygulamamız rüzgar gülü ile alakalı, rüzgarın yönüyle alakalı. Küçük bir harita verilmiş, rüzgar frekansını gösteren bir tablo verilmiş ve burada da rüzgar frekans gülünü grafik üzerine tarayarak göstermemizi istiyor bizden arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Ee, yerleşim merkezine ait rüzgar frekans gülünü grafik üzerinde tarayarak gösteriniz demiş arkadaşlar. Örnek olarak da burada dikkat ederseniz kuzeydoğuyu taramış arkadaşlar, karalamış. Biz de diğerlerini yapacağız. Kuzeyden doksanmış arkadaşlar. doksana kadar burayı karalayacağız. Kuzeyden doksan esiyormuş. Kuzeydoğudan kırk zaten yazılmış. Doğudan altmış. Ee, yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış. Güneydoğudan yirmi, on, yirmi. Güneyden on. Sadece bir kutucuk. Güneybatıdan on. Sadece bir kutucuk. Batıdan elli. beş kutuyu tarıyoruz. Kuzeybatıdan kırk arkadaşlar. dört kutuyu da buradan tarıyoruz ve rüzgar frekans gülümüz hazır arkadaşlar. Hakim rüzgar yönümüz burada kuzey arkadaşlar ve özellikle kuzey, kuzeydoğu, doğu, kuzeybatı ve batıdan daha sık esiyor. Ama hakim rüzgar yönümüz kuzey arkadaşlar burada. İkinci soru. Bir yerleşmenin yakınında sanayi bölgesi kurulması planlanmaktadır. Ancak yerleşme sanayi tesislerinin oluşturabileceği hava kirliliğinden etkilenmemelidir. Yerleşme bölgesindeki rüzgarın yönü ve esme sıklığı dikkate alındığında sanayi tesisinin haritada harflerle gösterilen alanlardan hangilerine kurulması daha doğru olur? Arkadaşlar rüzgar daha çok kuzeyden, kuzeydoğudan, kuzeybatıdan, doğudan ve batıdan esiyor. Yani biz bana göre burada e, güneyden çok esmediği için, yani yerleşim merkezi burada. Eğer A, B, C, D, Ç'ye sanayi tesisini kurarsak B'den rüzgar sanayi direkt şehre gelecek, yerleşme yerine. A'dan gelecek, C'den gelecek ama E, F, G yerlerine kurarsak buradan rüzgar çok az esiyor dikkat ederseniz. Güneyden on, güneydoğudan yirmi, güneybatıdan on. Bu kısımlardan yerleşim merkezine doğru rüzgar çok az estiği için bence buradaki cevabımız E'ye kurulabilir.
F'ye kurulabilir ve G'ye kurulabilir arkadaşlar. Çünkü bu bölgelerden esen rüzgar, yani bu yönlerden esen rüzgar daha az. Eğer sanayi tesisi burada olursa yerleşim yerini çok fazla hava kirliliğiyle rahatsız etmeyecektir arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.